Tüm saatleri durdurun, telefonu kesin. Köpeği havlatmayın arkasında sulu bir kemiğin. Piyanoları susturun ve çalarken boğuk sesli davullar. Tabutu çıkarın dışarı, gelsin yas tutanlar. Uçaklara inleyerek daireler çizdirin göklerde. Yazarken bu haberi, o öldü diye. Siyah fiyonklar takın beyaz boyunlarına güvercinlerin. Trafik polislerine siyah eldivenler giydirin. O benim kuzeyimdi, güneyimdi, doğumdu ve batımdı. Çalışma haftam ve pazar rahatımdı. Öğlem, gece yarım, konuşmam, şarkım. Sevgi sonsuza dek sanırdım. Yanıldım. Yıldızlar artık gereksiz, söndürün hepsini. Ayı paketleyin, parçalayın güneşi. Dökün okyanusu, süpürün ormanı. Artık hiçbir şey güzelleştiremez hayatı.